Kardeş nereye? La oğlum ananı avradını. Helal etmeyeyim. Ya oğlum ya yapma ya.
Help!
La vurun la şunu.
Abi yapma ben.
Adem çek. Adem beni tut.
Watch out!
Adam burada baygın var abi.
Adem beni tut. Adem beni tut.
Awesome.
İçeride baygın var abi.
Ölüyorum. Tamam o da tutsun baygınlığı.
Abi gel buraya. Bak burada baygın alıyor, bak beni dinle.
Watch out!
Tamam o da takasla kardeş. Benim canım yok canım.
Tamam kaybettik.
O kazandı, o kazandı. Bak geldi.
Beni kazandı ama beni kaybettiniz. Burada.
I need a weapon. Awesome.
Oğlum çok iyiydi lan adı. O da biri daha geliyor.
Nasıl yedik lan?
Kanka rushlatma la bana. Kit basacağım. Adamsın lan kardeş.
Rushlayın, çabuk rushlayın.
Dur oğlum dur. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Vallahi git önündeki boku ye kardeşim ya. Niye bana sıkıyorsun ki? Oynar mısınız?
Hayır.
Aa! Canım yok. Yardım edin.
Awesome. Help!
Canı bir.
Marked a location.
Orada atladı.
Kit basıyorum.
Awesome.
Hadi.
Burada.
Watch out!
Oyalaman lazım.
Bomba çekeceğim. Şunu bıçakla ya.
Bırak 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 bırak.
Boss mu atıyor oğlum bu ya? Oynadım kardeş.
Sakin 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 sakin.
Önümde smoke var da. Tamam.
Ortaya çak sonra.
Bu adam dışarıda la. Şöyle.
Koruyun ben açayım.
Arkam var. Kaçından geliyorlar. Adam bana geliyor sağdan. Çok iyisin.
Dur dur.
Yusuf sana geliyorlar herhalde bu adam.
Gelsin abi baş tacı.
Şurada bir yerde.
Marked a location.
Çok ileri gitti ya info. Açtın mı ortayı Yusuf?
Açtım açtım. Groza salacağım yazacaksınız. Amiri ben olacağım.
Ne fark etmez hangisini istiyorsan oyna ya.
Gel Groza verip sana. Gel gel.
Ya sıkıntı değil. Yok la vallahi oynuyor.
Al Groza attım.
Şuna oynayak mı ya?
Ya alsana.
Gelsenize. Yo yo. Biz oynuyorum.
Oynayak abi sen Groza.
Marked a location.
Şurada bir yerde pusuyor ha. Yusuf. İkiler la bunlar.
Çekti.
Marked a location.
Bir arkada, bir arkada, bir arkada. Dikkat et. Solda. Çıkmış çıkmış.
Oğlum dışarıda da var la adam. Ananı avradını. Neredekine dönsek la? Tamam buna da bıçakla.
Awesome.
Yusuf önümde.
İşte. Al işte.
Vallahi tek yemedim, pompalı vardı da.
Abi.
Lan ne bileyim kardeş ya. Bu değildi ki onlardan.
Watch out!
Fark eder mi onlardan olması?
Doğru diyorsun lan.
Karşım selamünaleyküm.
Info. Info. Adem şurada.
Watch out!
Ha burada burada.
Haydi Adem.
Bir seviye aldım aldım aldım.
Onu baydım ya Yusuf. Çok zor baydım biliyor musun? 3 HS vurdum.
Ya bırak bırak abi ya. Kilimiz yok, bırakın diyor adam
Daha yeni
Watch out!
burada.
vurduydum ha. Daha yeni pompalı vardı ya, o adamdı.
Marked a location.
O çak kaldı. Çok vurdum la birine.
Git üç katlı baygın.
Adem oynuyor Adem.
Üç katlı baygın.
Oldu mu şeyin? Bindim kardeş. Kardeş kaç kişilerde Yusuf? Herhalde 2'ydi. Ben de yerine vurdum çünkü. Onun baydım bilmiyorum da.
Bilmiyorum, ben bir kişi vurdum.
Devam etsene kardeş.
Help! Watch out!
Vallahi ikinciyi görmedim Yusuf. Direkt atladım senin üstüne atlayacak diye de. Var mı başka?
Burada 3 kişi var. Baygını tutuyor. Tutamadı, iptal ettirdi. Ha, içeri girdi, içeride tutuyor.
O DBS'ini bir yerine var ya, monte edeyim çocuğum. Atladım da Yusuf. Yine kurtarmadı maalesef.
I'm recalling a teammate.
Biraz daha bu tarafta kalsam belki kurtarırdım la Yusuf. Şura var ya. Şurada bir yerde.
Thanks.
Çünkü göremedim ikinciyi atladığını. Tersten atladı ya.
Altında adam.
Tam altında mı?
He, buraya bir yere girdi. Niye ses vermiyor? Ha? Ses.
Hani oğlum.
Bence sağdaydı, buradaydı.
Lan nerede? Burada bir yerde. Burada mıydı?
Burada burada.
Altı o zaman, içeride içeride küçük odada.
Help! Awesome. Awesome.
Geldi.
Gelmedi ki, kaldı eğimde. Keşke gelseydi. İkiler canları biraz az.
Buggy geldi, 4 oldular.
Help!
Tamam kaldırıyorum, çıkarma bana yeter. Burada bak, çıkıyor çıkıyor burada.
Watch out! Awesome.
Neresi sağlık?
Awesome.
Var mı adam?
Yok. Kasıyor ama arabanın altı. Aa geliyorlar geliyor
Aa önümüzde önümüzde önümüzde.
Watch out!
Oo gördüm gördüm.
burada.
Kalabalık mı?
2 2. 2 baygı var.
Niye dürbün açılmıyor ya?
Tık. Evde dolu evde dolu evde dolu.
Oo bura.
Önümüzde evde. Geldi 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 geldi. Bana gel bana gel bak.
Sakinsin dayı.
Watch out!
Diğer çatıya çıkıyor.
Tamam sıkıntı yok. Adem soldan mavi uçabilir miyim la kardeş?
Marked a location.
Çatı baygı çatıya çatıya şey kaldırması var.
Dur bekle kardeş. Başka çatıdan var mı ama? Adam alta inmiş lan. Baygın çatı. Aldım Uzi. Eline sağlık.
Awesome.
Bu kadar mı? Kaç çektiniz?
Son bir tanesi kaldı. O çakal nerede acaba? Adem kılıcını değiştirsene uçmanı. Adem bunlarda uçma vardı. Uçmanı değiştir. Ano at da yenisini al. Aha gördüm lan. AFK mi la o? He, adam AFK'ymiş oğlum. Lan hiç de zorlanmadım ha ikili alırken. Ha yeniden bu köprü tarafına doğru mu gitsek ya?
Hı.
Recen mi öyle hissettim. Nazarınız değmesin hocam, durun bir dakika. Aha bunda Groza var, gaz güç var. Oğlum bin. Bir yerden render var gibi la kardeş. Oğlum herhalde 50 kilo oldu la takım halinde oldu mu? Yusuf sende kill var mı kardeş? Yusuf'ta kill varsa olmuştur.
Hı. Yok.
50'ye yakındır.
Yok 7 var.
Ha. Adem sende var mı? 15. 15 var mı?
Öldürdünüz beni iki defa, o yüzden çekemedim.
Biz mi öldürdük?
Evet.
Gidelim kardeş, hadi gidelim Adem.
Dışarıdaki araba ne?
Gidiyorum. Sağlanı versin öyle gideceğim de.
Marked a vehicle.
Ha tamam. Biz bıraktık.
Bak render alıyor abi ya.
Render alıyor alıyor da nereden gidiyor bilmiyorum.
Alanda alsın alanda ya.
Bu ne oğlum? Bu bayı kim böyle yaptı lan? Ha bu köprü tarafında ya bence, ben sana diyeyim.
O kastı geliyor bir yer.
Bir yer fightlıyor lan. O fight'e yetişmemiz lazım. Nerede ki acaba? Adamlar halen vuruyorlar birbirlerini. Oo 4 kişi kaldı kardeş. Alan dışına bayıldı biri de.
Aha aha uçuyor Kadir önümüzde, gördün mü?
Gördüm. Gördüm. Çatıda dur rahatça ala kardeş, uğraşmayak ya hiç. Riske atmayak. Ya da dürbün açıyor mu? Açıyorum. Yani bir.
Awesome.
Bir kişi miydi?
Hı hı.
Aynen.
Son 3.
Onlar da bende.
Senin orada mı?
Evet.
Yusuf'un oradaymış kardeş.
Alttaki mavi yer var ya ikili.